Söylüyorum. Yani içimizde bir takım şüphelerin olması doğal, önemli olan bunu imana dönüştürmek.
Bunu imana dönüştürmek. Gelir gider. Bu gayet basit. Ama bunun yolu nedir? Bakınız Peygamberimiz buyuruyor ki bazı insanlar bazı şeyleri söyleyip duracaklar ve soracaklar. Evet, Allah'ı, evreni Allah yarattı. Allah'ı kim yarattı? Bu soru mantığın iflası olan sorudur. İnsan aklı sebep ve netice prensiplerine göre düşünür. Sebep ve netice prensiplerini ortadan kaldırdığın zaman mantık çöker. Bir olan ilk yaratıcıyı kabul etmek zorundasınız. Aksi takdirde ne olur? Aksi takdirde ne olur? Evreni Allah yarattı. Allah'ı kim yarattı? Haşa. Şu güç yarattı. Peki o gücü kim yarattı? Şu güç yarattı. Peki o gücü kim yarattı? İlâ nihaya sınırsız olarak devam eder. Onun için İslam'ın nasıl bir Allah inancını insanlara öğrettiğini öğrenmek zorundayız. Ne dedik? Allah varlığını kendi zatından alandır. Varlığını bir başka varlığın yaratıcılığından almayan Rab'dir.
Zaten o soruların önünü kestik aslında hocam.
Bitti.
Evet.
Olay budur.
Mesela
Ve e, sevgili Peygamberimiz e, böyle bir şüphe arız olduğu zaman kişi İhlas suresini okusun, sol tarafına tüy tüy diye üflesin. Bazen bu tür şüpheler geldiğinde ben şeytanın dürtülerinden Allah'a sığınırım desin ve konuyu noktalasın. Bazen de ben Allah'a ve peygamberlerine inanıyorum desin ve noktalasın.
Evet.